Şimdi marketteyiz. Alışveriş yapıyoruz. Kardeşimle beraber. Ya beş kilo mu alacağız ya? Ha? Onu alalım ya da Trakya Birliği alalım. Aynen. Trakya Birliği alalım daha iyi. Bakın. Eti puf. Eti puf da alalım mı? Görüyorsunuz. beş litre yağ kırk bir lira. bir kilo çay yirmi sekiz lira indirimli fiyatı. Vay, iptal lira. Bete çay yirmi dört lira. Karali çay yirmi üç lira. Çikolata on beş lira. Pekmez var. Üzüm pekmezi. Tahin on dört lira. beş yüz yirmi gram. Anasını satayım ya. Torku bana da cam kavanoz on beş kırk dokuz. Bal on beş lira. Nasıl bir şeymiş bu bal? Bölecek diyor. Çiçek balı diyor. Bilmiyorum nasıl bir şey. Bence şu anda alınacak en güzel şey sirkedir. Sirke fiyatlarına bakın. Al. Bir litre sirke veya sirke dört yetmiş beş. Hmm, çok ilginç. Temel ihtiyaçlarımız olan bakliyat bölümüne gelelim. Evet. Ülkenin kurtulamadığı tek şey makarna. Evet, tat makarna. Yarım kiloluk galiba bu. Evet. iki lira otuz kuruş. İlginç. Çok ilginç. Spagetti iki lira otuz kuruş yine. Bu da yarım kilo mu? Evet, o da yarım kilo.
Evet. İşte en ekonomik olan şeyi. Bak şu makarna daha önce on beş liraydı, yirmi bir lira olmuş. beş kiloluk. beş kiloluk pirinç kırk beş lira. Yani dokuz sıfır altıya geliyor. Paraya bak. Çok dehşet bir şey. Ona ayçiçek yağı dokuz yetmiş beş bir kilo. Yani litre fiyatı uygun. İdeal yani. Yani temizlik şeyler ne kadarmış? Fiyatları yazmıyor. Burada yazıyor. Sola havlu üçlü beyaz altı doksan beş diyor. Şurada altı doksan beş. Sola. Hmm. Islak mendiller çok pahalı ya. yedi lira. yedi yirmi. Bence çok abartılı bir şey. Baksana. Bu da piramit ıslak havlu. Bu da dört yirmi beş. Ve elli altılı on dört lira Dali'nin. Çocuklar, bebekler için. Bu da bebekler için. Evet, bu da beşli grup, beşli elli altılı. Bu da yirmi dört lira. İdeal. Evet, başka ne var? Mustafa Kemal'e beş numara bez alacağız. Bakalım nasıl olacak. üç, dört, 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 beş numara. Evet. beş numara. elli iki liraymış. Junior mu? Sleepy Junior. Evet, elli iki lira. Evet, burada betler var. Burada ıslak mendiller var. Bebek mamaları. dokuz yüz gram mama Bebelac yüz lira.
Bebelac Gold yüz lira. Fiyatlara bak. Esena Opti Premium elli bir lira. Aptamil yüz yirmi lira. Yok böyle bir şey ya. Sütlü pirinç patlağı diyor. seksen bir lira. iki yüz gram. seksen bir lira pirinç mi verilir ya çocuğa, Allah'tan kork. <coughs> Eti cici bebe. altı buçuk lira dört yüz gramı. Aslında alınır. Eti cici bebenin cici bebe. Yani bunu büyükler bile yiyor yani. Zamanı geldiğinde biz bile yiyoruz bunu. İlginç. Sütler. Sütün fiyatına bak maksimum. Yarım yağlı üç kırk dokuz.
Şuradan şey al.
Ne almışlar bizimkiler? Bol makarna, yağ, reçel. Şunu da koy. Bu benim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bal dağı. Cebel saf süzme bal diyor. Bu, evet, Cebel yirmi iki liraymış.
Donmuş gibi ya.
Donmuş, evet değil mi? Hani şey gibi. Ama güzel bala benziyor ya. Don, donmuş bal iyi baldır. Biliyor musun sen onu?
İyi bir şey.
Süzme balı. Yarım kilodan fazla, sekiz yüz grama yirmi iki lira.
on beş lira.
Bence petekli bal daha mantıklı Gökhan. Şurada petekli bal var. Oraya gidelim. Helva alalım mı helva? Önceden helva da yiyorduk anasını. Şimdi hep meşhur olduk. Hep müdür olduk amına. Bak şu altmış liraymış. Şu çikolatalı alalım mı? yirmi beş lira. Bak şu çikolatalı yirmi beş lira Göksen'in.
Verirsin.
Tamam. Şey alalım mı? Tahin. Ha? Ben küçük bir tahinle bekmez alacağım ya. Ha? İki tane sütü. Şey, eti puf alacağız mı? Aldıklarımız bunlar. İlginç bir olay ya. Biz şu tahinle bekmez alayım ben ya. Güzel olur. Sabahları tahin pekmez yeriz.
Ya bırak şu telefondan oynamayı falan Hakan ya. Bırak şu salak saçma bir şeyler yap.
Evet. Gökşen reçelleri. Vişne reçeli. Böğürtlen reçeline bak. Vişne reçeli, vişne reçeli, vişne reçeli, vişne. Böğürtlen reçeli bile varmış lan. Çok güzel bir şey vallahi böğürtlen reçeli. Ne yapıyor? on sekiz lira. Güzel, ilginç. Evet. Böğürtlen reçeline bakalım. Çok güzel. Bence bin sekiz yüz lira. Ne yapar? on altı lira falan yapıyor. on yedi lira. İlginç. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimizi yaptık. Kasaya doğru gideceğiz. Paramızı ödeyeceğiz. Ve eve doğru gideceğiz. Kanalıma abone olup beni destek, bana destek olabilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Hepinizi kanalımda bekliyorum. Hoşça kalın.